Storylerimi kesintisiz izleyen, oradaki işte beğenisini de gösteren 10-13 tane erkek var. Bunların %80'i Oğlak Burcu. 3 tanesi arkadaşım, bir tanesi en iyi arkadaşım. Oğlaklar biliyorsunuz biraz tuhaf. Beni de genelde severler. Yani tesadüf değil bu kadar oğlan bir arada olması. Çünkü ben de boğayım ya. Ben iyi anlaşırız genel olarak. Fakat oğlakların bir sıkıntısı var. Biraz geç anlıyorlar. Anladı zannediyorsun. Hayır, anlamıyor. Mesela Mehmet Ali var. O da oğlak. Ay storyleri seyreder, harika der, bilmem ne der, ne kadar da işte ya bayılıyorum sana der, iyi noktaya parmak basmışsın der falan. Şimdi o bastığım parmağı Mehmet Ali'nin gözüne sokacağım. Bu onun storiesi. Çünkü biraz evvel artık böyle sabrım da kalmadı biliyor musun toplumun bu haline. Delir. Şimdi mesela benim en iyi arkadaşım oğlak bir erkek. Ona bile diyorum ki ya şu paylaştığın videoyu beğensene. Bana diyor ki storyleri beğeniyorum ya. Ulan storyyle olmuyor işte, aşağıyı beğeneceksin. Ya bunu bile söylemek zorunda kalıyorsun. Oğlak böyle bir şey. Şimdi kahramanımız Mehmet Ali hani beni onaylıyor, takdir ediyor ya. Gidiyor gidiyor storylerinde tam beni ben de onayladığı şeylerin tersini yapıyor orada. Beni çileden çıkarıyor. Bu çirkin kişisel gelişimci erkeklerin kadınları sürekli böyle aşağıladığı, kadınlara ayar verdiği videoları paylaşıyor. Ben burada topluma fayda sağlamaya çalışıyorum. Benim fayda sağlamaya çalıştığım yerden Mehmet Ali kendi storylerinde toplumu kirletiyor. Efendim neymiş videoda kişisel gelişimci beyefendi konuşuyor. Zaten bu kişisel gelişimciler de bu kişilikleri bir türlü geliştiremediler. Efendim kadınlara diyor ki sevişeceksiniz. Yani sevişmeyi bırakan yataktan çıkan ilişkiyi de terk eder. Ya hadi oradan. Artık bu mağara tarzı açıklamaları bırakın yahu. Bırakın bu kadının üstünde tepinmeyi kardeşim. Bunları 500 kere anlattım. Mehmet Ali de bunları 500 kere beğendi. Şimdi bana diyor ki yani mesaj attım, dedim ki bayılıyorsunuz bu kadın düşmanlarına, niye paylaşıyorsun? Çok anlamamışım da herhalde senin söylediklerini diyor. Anla o zaman. Anla. Erkek cinsel zaafları olan bir canlı. Kadın da cinsellikten hoşlanıyor fakat bununla ilgili zaafına yenik düşmesi çok zordur kadının. Dünya tarihi cinsel zaafına yenik düşmüş erkeklerin hikayeleriyle doludur. Hani bizim çağımıza en yakın olanı Clinton'ı hatırlayın. Yani Oval Ofis'te yani kendini zapt edememiş adam. Yani bilmem ne başkanı da olsan böyle yeniliveriyorsun. Peki bize ne diyor tarih? İnsan diyor gelişiyor. İnsan zaaflarını kontrol edebiliyor. İnsan bunların nereden geldiğini öğrenebiliyor. Çünkü bilim var değil mi? Arkadaşlar bilim. Bilim ilerledi, buldu bazı şeyleri. Şimdi erkekler yani elleri cebinde sürekli haydi bir yer bulalım da kendimizi nereye sokalım diye dolanamaz. Öyle değil mi? Öyle. Efendim bir ilişki, yani ilişkide sıkıntılar da olsa kadın illa o yatağa girecek, o adamla sevişecek. Niye? Çünkü bu ağlayan yani bu emziğini bir türlü alamamış bebek gibi bir hale koyuluyor erkekte. Erkeklerin buna karşı çıkması lazım mesela. Yani erkeğe diyor ki aslında yani sen geri zekalının tekisin. Kadın seninle yatağa gittiği sürece senin için hiçbir sorun yok kardeşim. Sen böyle bir dangalaksın diyor. Siz de bunu paylaşıyorsunuz.
Bir ilişkide sorun varsa hiç kimse kimseyle sevişmez kardeşim. Hiç kimse. Bir süre sevişilemedi diye hiçbir ilişki bitmez. Çünkü ilişki sadece o yatakta yapılan faaliyetlerden ibaret değildir. Başka şeyler de var, öyle değil mi? O yatağa gelene kadar ayakta tutman gereken çok fazla değer var o ilişkide. İlk önce güven var mesela. Ya oradaki çok önemli değerleri yıktıktan sonra geri zekalı gibi gidip orada bir takım yatay faaliyetler yapma peşinde olmanın insan zekasıyla ne alakası olabilir? Biz hayvan mıyız ya? Biz sadece güdülerimizle mi hareket ediyoruz? Nerede kaldı duygular? Nerede kaldı insanların değerleri? İnsanların hayata bakış açıları? İnsanların güvenleri? Onları çöpe at. Oturmuş orada diyor ki efendim işte yataktan çıkan ilişkiden çıkar. Nah çıkar, hiçbir yere çıkmaz. Sürekli cinsel faaliyetlerin devam ettiği berbat ilişkiler ne olacak o zaman? O bir ilişki mi? Ha, ilişkiyi tanımlamak için çok şey lazım. Onu bir erkek anlayabilir mi? Anlamaz. Kadın seninle her gün sevişir. Sen bir numara anlamazsın kardeşim. Bırakın bu işleri. Bir de sanki bu kadının göreviymiş gibi. Yani bunun sürekli ağzına emziği verecekmiş gibi. Ne münasebet kardeşim? Ne alakası var? Bu kişisel gelişimci erkekler ilk önce erkekleri hedef alıp onlara demeliler ki bu kadınların sizin gibi her dakika başını kaldıran bir organları yok kardeşim. Bunu öğretsinler ilk önce. Sizin kendinizi geliştirmeniz lazım. Sizin kendinizi terbiye etmeniz lazım. Sizin ilk önce hangi değeri öne koyacağınızı öğrenmeniz lazım. Çıkarın bakayım o ellerinizi ceplerinizden. Bunları söylemesi lazım. Al Mehmet Ali, tekrar anlattım aynı konuyu. Ya artık şu kadınları şey yapan abuk sabuk videoları paylaşmayın ya. Yok kadın sevişsin, kadın onu yapsın, kadın bunu yapsın. Ya adam ne yapacak ya? Bu adamlar da sonra elleri ceplerinde dolaşıp duruyorlar. Kadın sonra bir gün bunları koyuyor kapının önüne. Herif diyor ki, aa ben hiç anlamadım. Anlamazsın tabii. Nereden anlayacaksın? Çünkü nedense bu kişisel gelişim hep sanki kadınlaraymış gibi. Ya kadınlar bayağı gelişkin. Erkeklerin gelişmesi lazım. İyi günler Mehmet Ali. Oh be, rahatladım. Böyle Dilber gördün mü? Ey meclisi şahane. Ne konuşma olmuş ama. Gül memeler çağlamış resmen. Yani memeler baş kaldırmış gibi. Bir seri yapacağım böyle. Baş kaldıran memeler serisi. Böyle kadınların, erkekleri hepsi diye. Baş kaldırma nasıl olur öğrenirler. Daha önceden seni alan yaşadı diyenler fikirlerini değiştirip seni alan yandı demişler. Yansın, fena mı? Kuru kuru duracağına yansın, biraz heyecan gelir ya. Allah Allah.